Şöyle önce bir alanı gösterelim. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Burası neresi diye sorarsanız, daha önce biliyorsunuz sahil kenarında e, oyun kuşlarını uçuruyorduk, Mardinleri. Ama maalesef oraya bina yapılacağı için biz de kendimize Mardin uçuracağımız bir yer ar- arıyorduk. Ve burayı keşfettik. Keşfettiğimiz gibi de kümesi koyduk. Burası İstanbul değil arkadaşlar, burası Sinop. Burada her zaman her yere bir şekilde kümes koyabiliyoruz. Yani etrafımızdaki insanları rahatsız etmediğimiz sürece buradaki herkes o konuda çok anlayışlı. Hayvansever bir memleketimiz var. Evet, Karabayır Kuş Evi'nin sahibi Yalçın abi de misafirimiz bugün. Bu arada Marmara Güvercin Federasyonu'nda hakemdi. O da Sinop'a yerleşmiş. Bugün beni aradı. Çok da mutlu olduk. İstanbul'dan gelen insanlar olunca gerçekten ben çok seviniyorum. Hem burada kuşları aşılama açısından bilen insanların da ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra artık beraberiz. Evlerimiz de yakın. O da bizim bu camiamıza girmiş oldu bugünden itibaren. Sen bir şeyler demek ister misin Yalçın'ım?
Vallahi Sinop çok güzel bir yer. Herkesin görmesini isterim. Gerçekten yani yaşanacak bir yer. Yani İstanbul olayı, biz orada doğduk büyüdük.
Evet.
Tabii kendi vatanımız her şey ama yani insanların kalabalıklığı, şimdi şu an bu hastalıktan dolayı insanlar artık kaçacak yer aradığı için kendi imkanlarımda olduğu için emekli oldum.
Evet.
Buraya yerleşmeyi düşündüm. Ben mutluyum. Ben de kuşçuyum. Yıllarımı verdim bu kuş olayına. Ama buradaki yani olay çok farklı. İstediğin yerde istediğin kuşu uçurabiliyorsun.
Değil mi? Evet.
Ve kimseye yani şikayet olayı yok.
Evet.
Bak kümeslerde kilit yok.
Bak arkadaşlar şu anda bakın kümes şu kilit açık.
Buradan bir örnek verebilirim. Kimse gelip ellemez, karışmaz.
Yani zaten pas tutmuş. Bizim Mesut kilit olayını da sevmiyor. Bunu da yeni yaptı. Hani yeni kuşlar da gelecek çünkü. Yani bunu hem salma tarzında hem de etrafı görsün. Çünkü bütün gün çalıştığı için biz de fazla gelemiyoruz buraya. İstesem her gün gelirim de. Bu aralar içimden her gün <laughs> gelmek gelmiyor. Kuşları buna koyuyor. Kuşlar burada zaten etrafı görüp alışıyor. Bu tekniği de Altan abiden ben görmüştüm. Altan Keskin'den. Söylemiştim. Mesut da hemen uygulamış sağ olsun. Şimdi Altan abinin bize iki tane gönderdiği yavru kuşlar vardı. Hani sökmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi bu iş zaman işi. Mesut Bey de fazla... Aha kuş var orada. Mesut Bey de fazla zaman ayıramadığı için yeni yeni kuşlar oynamaya başlamış. Ustadımız Yalçın abi uçursun kuşları. Uçuralım mı?
Uçuralım.
Al uçur. Mardinler uçur abi.
Uçuyor mu? Alışkan değil mi?
İki tane var zaten orada. Burayı sadece uçum kümesi yaptık. Evet. Deli fişek Altan Keskin'in deli fişekleri harbi gitti. Harbi deli fişek gibi gittiler abi.
Evet.
Postalar da var orada.
Vallahi fırladılar gittiler ha.
Gelecekleri yer burası. Burada hiçbir yere gidemez kuşlar.
Aha. Aa, bu kelebek kimin? Bu ne la? Kaçak ha.
Kaçak.
Bu ne la?
Ama dönek o kuş.
Postaları da çıkarsana abi. Bir macera bakalım. Aç abi, kendileri çıkarsa. Aha, postalarımız da çıktı. Hay yavrum benim be. O ne acaba ya? Bizim acaba Mesut mu saldı orada? Çünkü uzun zamandır gelmiyor mu kümesi? Böyle bir kuş var mı bilmiyorum. Sorarız şimdi Mesut'a.
Olabilir.
Evet, şu anda biz dört tane kuş saldık. Havada var beş tane.
O ayrıldı ama.
Yok yok, o büyük ihtimal Mesut açık bırakmış. Bir tane dönek kaybetmiş. Büyük ihtimal odur. Bilmiyorum da sorarız. Evet, kuşlarımız burada uçuyor arkadaşlar. Yürü. İşte postalar kuşları oraya alıştırırsa kötü. Nasıl abi sistem?
Sistem çok güzel.
Ya şu bile mutlu ediyor insanı, biliyor musun?
Evet. Ya kuşların konacak bir yeri yok.
Bak.
Temiz, yeşillik, yani temiz hava.
Bak. Biliyorsun İstanbul'da bu işi çok profesyonel yapmak isteyenler var ama maalesef yeri olmadığı için yapamıyor adam.
Yer yer. İstanbul'da yer sıkıntı. Bina çok. Kuş ister istemez yorulduğu zaman atacak yeri çok.
Evet.
Mardin kuşu bir kere bir yere attığı zaman ondan hayat olmaz, hayır gelmez.
Evet. İnşallah bunlar da atmaz abi. Şeyden korkuyorum ben. Postalar var ya. Yalçın abi şöyle gidelim mi?
Gidelim.
Gel burada biraz sohbet edelim. Bakalım kuşlar direkt oraya inecek mi inmeyecek mi? Mesut bu işi başarmış mı başarmamış mı? Eğer kuşlar Mardinler direkt buraya inerse Mesut'a çok iyi kuş getiriyoruz ikimiz. Dişi senden erkek benden.
Olur hemen. Sıkıntı yok. Ama bir şey var. E, postalar sıkıntı yaparsa yapar.
İşte postalardan korkuyorum.
Evet, bir sıkıntı postalar. Çünkü Mardin kuşu başka çeşit kuşta uçmaz. Uçmayı sevmez.
İstanbul'u özledin mi?
Vallahi yalan yok. Şimdi şu an öyle bir özlem duymadım daha.
Ben de şu zamana kadar duymuyordum. Ama bu aylar sanki biraz böyle eski resimlere bakıyorum.
Evet ama ister istemez insan, evet insan doğduğu büyüdüğü yer. Ne kadar özlemiyorum dese yani mutlaka özler. E tabii gideriz, uzak bir yer değil.
Evet.
Gideriz beş gün, on gün, on beş gün.
Aynen.
Eşimizi dostumuzu görmeye.
Şeyden sonra gideceğim inşallah. Ramazan'dan sonra bir iki üç günlüğüne kaçacağım yani.
Haberleşiriz o zaman.
İş, olmazsa beraber gideriz. Bir eş dost gezeriz, görürüz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben de emekli oldum zaten.
Aynen.
Geziyorum. Hiç sıkıntım yok.
Sen, sen yırtmışsın ya.
Bir bağlantım yok Allah'a şükür bir yerle.
Sen yırtmışsın. <laughs> Kuşlar geldi arkadaşlar. Sakın.
Ama işte bunların altına da kuş lazım.
Evet, evet, evet.
iki üç tane kanatsız kuş lazım ki çünkü hayvanlar gördüğü zaman insinler buraya.
Vardı, hep dağıttı. Hep dağıttı, vardı. Bak abi geldiler ha.
Şimdi kuş, kuşsuz kuşun inmesi çok farklı.
Aa, bak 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 bak.
Evet.
Ulan helal olsun ha.
Evet, kuşlar yerini buldu.
Değil mi?
Evet.
Normalde arkadaşlar şu çatılara konabilirlerdi. Ama konmadılar. Mesut bir işte profesyonel ya. Mesut'u da buradan gazlayalım biraz da.
Evet, evet. Evet, evet.
O zaten şuradaydı o çatılara konuyor diye buraya geldi.
Biliyorum biliyorum dayı. Mesut. Beraber besliyoruz burada ya.
Ee,
Sen memnun musun Mesut'tan?
memnunum tabii canım.
Memnun değilsen bir gecede kümesi kaldırırım. <laughs> Sana emanet abi burası.
Yok.
Buraya biz daha güzel kuşlar getireceğiz.
Eyvallah. İnşallah.
Kardeşim benim Mesut hevesli olduğu için ona getirdim bu kuşları. İnşallah daha güzellerini de getireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Mesut sana helal olsun.
Bu bir şey zarar görmez değil mi? Hani kediydi, köpekti falan.
Kediden görür de açamaz orayı.
He.
Sen de buralardasın da.
E zaten buradayım ben her gün hemen hemen.
Şimdi burada hırsızlık olayı olmadığı için sıkıntı yok. İstanbul'da abi böyle bırakmam mümkün değil.
Şimdi diyorum.
Vallahi seni bile çalarlar, haberin olmaz.
Evet, İstanbul.
Biz İstanbul'dan geldiğimiz için.
Evet.
İstanbul farklı bir yer.
Evet. Kuşlarımız geldi. Mesut sınavı kazandı. Vallahi.
Kendileri bak giriyorlar işte.
Vallahi Mesut sınavı kazandı. Bak. Vallahi helal olsun.
Bir hayvanlar kuşsuz iniyor.
Vallahi helal olsun. Doğru. Dur. Mardinler siz gelin böyle. Yok bunların üstüne düşse güzel olacak da. İki tane anaç da var. Onları getirmedi. Onları damızlığa attı. Kuşçulukla ilgili söylemek istediğim bir şeyler var mı? Çok maceralar yaşadık İstanbul'da. Şöyle gel abi.
Vallahi kuşçulukla alakalı şey.
Güneş tam seni alsın. Heh.
Ya ne diyeyim yani kuşçuluk çok farklı bir şey ya. Yani insan bir şeye başladığı zaman bırakma gibi lüksü yok. Yani bu yaşla alakalı olan bir şey değil.
Evet.
Yani çocukluğumdan beri kuşun içindeyim. Ya bir sevgi, ne bileyim biz hep bunu sevgi çerçeveleri içinde yaptık. Ama dediğim gibi işte İstanbul, her yer bina oldu. Eskiden bina yoktu o kadar kuş uçurup zevk yapabiliyorduk. E şimdi herkesin binası bitişik bina. En baştaki sokaktan çıkıyorsun, en sondaki binadan aşağı iniyorsun.
Aynen.
Yani korkarak kuş besliyorsun. İyi kuş olduğu zaman hırsızlık olayı çok bizim.
Aynen öyle.
Yani bir caydırıcılık olayı yok.
Aynen.
Kuşu her insan alıyor götürüyor. Yani insanların canı yanıyor. Sonu kötü. O anda yakalarsın, denk gelirsin. İki dakikalık zevk yapacağım diye başın belaya gidiyor. Ve gider de yani.
Aynen öyle.
Ben gitmez diyen adam yalan konuşur.
Doğru.
O yüzden kuşçuluk çok farklı bir şey. İmkan çerçevesinde valla buraya yerleştim, burada beslemeyi düşünüyorum.
Mutlusun.
Mutluyum.
Bak buradan bile deniz gözüküyor arkadaşlar. Sinop'un her yerinde deniz var.
Evet yani buranın havası çok farklı bir hava.
Bütün kuşçu camiasını bekleriz. Her türlü misafirperverliğiniz, her türlü gelin misafirimiz olun.
İnşallah, inşallah.
Hiç sıkıntı olmaz. Burada bir şeyler yapmayı düşünüyoruz yani.
Şimdi ileriki zamanlarda kurban olduğum bana nasip ederse hepimiz zaten hepimiz yaparız o işi.
Evet.
Allah işlerimizi güçlerimizi yerine getirse gerçekten Sinop'ta Güvercin Adası diye bir yer, bir kafeterya ya da böyle bir yer kuracağız.
Güvercin Adası olur. Sinop Güvercin Federasyonu kurabiliriz.
İnşallah.
Yani olmayacak bir şey değil bu.
Olacak inşallah.
Bu çünkü insanlarla olan bir şey olduğu için eşimiz dostumuz var.
İnşallah.
Bayağı bir kuşçu ortamı var burada.
Var var. Burada da var.
Hepsi bir araya geldikten sonra olmayacak hiçbir şey yok.
İnşallah. Bakalım. Allah büyük.
İnşallah burada da biz güzel kuşlar yapıp videolar çekip bütün Türkiye'ye seyretmeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Güzel burada gerçekten oyun kuşları da yapabilirsek burada sesimizi duyurursak buraya çok kişiyi de getiririz biz buraya abi.
Evet, uçacak uçacak kuşların uçacak yeri çok. Kuşların uçacak yeri çok. Güzel kaliteli kuşlar yapmayı düşünüyoruz.
Biz bunları inşallah.
Yani herkese göstereceğiz inşallah.
İnşallah.
İlerleyen zamanlarda Sinop'u tanıtacağız.
İnşallah.
Türkiye'ye tanıtmayı düşünüyoruz.
İşte dediğimiz gibi
İnşallah bu camiye güzel kardeşlik, arkadaşlık, dostlukla devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bütün yani Sinop'ta kuş besleyen eşimizi, dostumuzu bir araya toparlamayı düşünüyoruz.
evet.
Yani sohbetler, muhabbetler, federasyonlar, yarışmalar, böyle bir şeyler düşünüyoruz. İnşallah olur.
Olur. Burada ben vaktimiz varken gezelim biraz daha. Şunları koyalım. Şu dönek kümesini de göstereyim sana.
Tabii. Tabii, tabii.
Onları da görmüş ol gelmişken. Sonra ileriki zamanlarda zaten beraberiz. Evet. Kuşlarımızı koyuyoruz.
Galiba o tarafta kaldı.
Onları şey yaparız abi. Heh. Şunları kapatalım. Sen yerlerini değiştirsin artık. Bir aşağıdaki kümesi de göstereceğim. Ondan sonra videomuza son vereceğiz arkadaşlar. Bak bu geldi. Mesut bunu niye açık bıraktı ya?
Belki unutmuş olabilir.
Ah. Abi in, inecek ha. Gel.
Bunun cinsi de buraya girmez. O acıkmış hayvan.
Gel. Gel.
Hayvan acıkmış.
Ya bir tane dönek kaçırdım dedi. Bu kuş döneğe de benziyor.
Dönek dönek kelebek değil kuş.
Aynen gel abi gidelim oraya.
Dönek.
Burada, buradan iniş var mı?
Ya orada kuş var.
İkinci kümese doğru gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gitti o abi?
O iniyor, binalara iniyor.
Burayı zaten biliyorsunuz. Ah düşeceğim. Daha önce çekmiştik video buranın. Aha burada burada. Gel. Kuş burada. Şuna bir tane kuş çıkartalım. Ama yeni kuş da var burada. Abi kapıyı kapatsana.
Aç abi. Bir tane kanadı makaslı kuş çıkartalım. Heh, geldi.
Direkt girelim zaten. Ya. Kuşu görsün. Dönek ya.
Ama Mesut mu bıraktı bunu acaba? Hani bir çünkü
Sen, sen kümese geç. Kuş fırlamasından alayım onu içeri.
aynen.
Sen kümese geç abicim.
Gelir zaten o. Evet arkadaşlar. Buradaki kümeste böyle yeni kuşlar var. Şimdi bilmediğim için salamıyorum. Bir tanesi de zıplayacak zaten. Hayır. Hayır.
Hadi.
Heh. Ha yok ya. Mesut onu açık bırakmış bilerek. Dişi o ya.
Hmm. Başka kuş mu kaldı acaba dışarıda?
Burası da böyle bak abi, dönekler burası. Çok vardı da işte kaçtı, öl, bir şeyler oldu.
Evet. Güzel.
Aynen öyle.
Evet.
Mesut arayayım da sorayım bakayım onu, o mu bırakmış. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.